İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun da aralarında bulunduğu kişiler hakkında suç örgütü yöneticiliği, rüşvet, nitelikli dolandırıcılık ve benzeri ciddi suçlamalarla yürüttüğü soruşturmaya devam ediyor.
Hayata geçirdiği egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesi.
Soruşturmada İstanbul Büyükşehir Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Daire Başkanı Taner Çetin'in İmamoğlu döneminde Murat Ongun'a bağlı çalıştığı ve kendisine yakın şirketlere ihale organize ederek maddi menfaat sağladığı tespit edildi. Çetin'in eylemleriyle kamu zararına neden olduğu ve örgütsel bağlantılar içinde hareket ettiği iddia ediliyor. Taner Çetin'in eşi ve oğlunun da aralarında bulunduğu toplam 14 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Jandarma tarafından düzenlenen operasyonda birçok isim gözaltına alınırken firari şüpheli Özer Yıldız'ın yakalanması için çalışma sürüyor.